Haberturk.com'a hoş geldiniz. Rusya'nın Ukrayna işgalinde 3 hafta geride kalırken Ukrayna meselesi hala dünyanın bir numaralı gündem maddesi olmaya devam ediyor. Yaptırımlar var, müzakereler var, tüm hızıyla devam eden, işgal nedeniyle oluşan insani kriz var, mülteciler sorunu var ve Türkiye'nin giderek artan rolü var tabii. Bu başlıklar öne çıkıyor, önemli. Şimdi bunları konuşacağız. Washington DC'den Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, size de kolay gelsin. Dilerseniz önce müzakerelerden, görüşmelerden başlayalım. Çünkü son günlerde, son bir hafta 10 gündür çok yoğun bir görüşme trafiği, müzakere trafiği var. Bu anlamda bugün de önemli bir görüşme olacak, değil mi? ABD Başkanı Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında bu akşam gerçekleşecek. Bu görüşmenin ana maddeleri nedir, başlıkları nedir? Nasıl bir beklenti var Çin'den Rusya'ya yönelik?
Son 2 haftadır Biden yönetimi Rusya'ya yapılan ağır yaptırımlar sonrası Rusya'nın Çin'den finansal ve askeri destek istediğiyle ilgili bazı duyumları kamuoyuyla paylaşmıştı. Ve Biden yönetimi net şekilde eğer Çin devleti Rusya'ya yaptırımları delecek şekilde yardım ederse ağır sonuçları olur açıklamalarında bulundu. Ve bu nedenle de bugün Başkan Biden'la Çin Devlet Başkanı'nın telefon görüşmesi önemli. Tam Rus-Ukrayna Savaşı döneminde olması, hem Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e sert uyarıları zamanında olması dikkat çekiyor. Burada Biden ne şekilde Rusya'ya kesinlikle yardımcı olma, yaptırımları delme, ağır bedelleri sana da olur mesajını vereceği bekleniyor.
Çin'e. Peki bu ne anlama geliyor? Yani bu sırada Çin var yaptırımlar noktasında denebilir mi peki bu noktada?
Tabii bir kesim bu şekilde algılıyor ama ben açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nin de zaten sıkıntılı bir sürece girilen dönemde, bunu global piyasalar için de söyleyebilirim, Çin'le de ayrı bir kriz ve yaptırım savaşına gireceğini ben açıkçası tahmin etmiyorum. Yani bugünkü telefon görüşmesinde diyalogtan yanayız, kapıyı açık bırakacak bir telefon görüşmesi olacak. Çin de Batı'nın ve Amerika'nın gözüne tabiri caizse sokarak evet ben Rusya'ya tam destek veriyorum adımını atacağını ben beklemiyorum. Yani inişli çıkışlı bir Çin-Amerika ilişkileri devam eder ama ben büyük bir yaptırım Çin'e karşı olacağını beklemiyorum. Çünkü Çin'e karşı da böyle bir adım olursa Amerika ile Çin'in de büyük bir ticaret hacmi var. Aynı şekilde global piyasalarda müthiş bir kriz yaşanabilir. Bunu Amerika'nın riske alacağını ben zannetmiyorum.
Evet, Avrupa'nın var, hatta Orta Doğu'nun var. Çok geniş çaplı bir ekonomik sonuçları olabilir böyle bir adımın diyorsunuz. Peki son olarak Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan bugün bir açıklama geldi. Rusya'ya karşı 5000'den fazla yaptırım kararı alındı. Bu bir rekordur dedi. Rekor da Rekor da aşılabilir mi? Yeni yaptırımlar var mı planlanan hala Rusya'ya yönelik?
Biden yönetimi peyderpey neredeyse her hafta yaptırımlara devam ediyor. Yani ya bu oligarklara ya seçilmiş bankaların genişletilmesine olmak üzere ben hala Biden'ın sembolik de olsa bazı başka adımlar da atacağını bekliyorum. Avrupa Birliği ve NATO ile koordine ederek, ama şu anda zaten çok ağır yaptırımlar, bilhassa enerji ithalatının yasaklanmasıyla beraber açıklamalarını yaptı. Bundan sonra aslında biraz bekle gör olacak. Yani Biden da söylüyor, bu yaptırımların etkisi hemen yarın görmeyeceğiz. Gelecek ayda görmeyeceğiz. Orta ve uzun dönemde Rusya bunun bedelini ödeyecek. O nedenle şu an itibariyle bence yaptırımların %90'ını artık tamamlamış gibi görünüyor Biden yönetimi.
Şimdi öyleyse bu noktada Rusya'ya yönelik bu yaptırımlar, hatta Lavrov'un deyimiyle rekor düzeydeki yaptırımların bir etkisi oluyor mu gidişata sorusu biraz daha ötelenecek bir soru öyleyse. Yani önümüzdeki süreçte mi göreceğiz biraz bu yaptırımların etkilerini?
Şimdi tabii İran dünyada en fazla yaptırımı uygulanan ülkeydi ve şu anda Rusya bunu almış durumda.
Evet.
Birinci sıraya yerleşti.
Hı hı.
Yani bu yaptırım yağmuru devam edecek ama dediğim gibi etkileri hemen olmaz. Şunu da belirtmekte fayda var. Biz Biden yönetimini söylüyoruz ama yaklaşık 200'e yakında Amerikan firmasının kendi aldığı kararlar var Rusya'ya karşı. Ya operasyonları durdurdu, ya hisse senetlerinden geri çekildi, ya tamamen Rusya'dan artık çekilmiş bir Amerikan iş piyasası var.
Hı.
Bu da ağırlıklı olarak Rusya'ya, Rus insanına çok ağır neticeleri olacak. Hatta Instagram'ın sosyal medya hesaplarının kapatılmasının faturasını da Rus halkı çekmeye başladı. O nedenle kısa, orta, uzun dönemde hem iş dünyasından hem de Biden yönetiminden bu etkilerin sonucunu göreceğiz. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Rusya kendine güveniyor. Evet, zor olacak ama benim de alternatiflerim var. Biz bundan güçlü şekilde çıkarız mesajını vererek kendi kamuoyunu rahatlatıyor. İran, Çin, başka ülkeler olmak üzere alternatiflerine bakıyor tabii haliyle Rusya'da.
Evet, çok önemli. Bu noktada Rusya'dan petrol ve gaz alımına yönelik yaptırımlar mesela Batı için de sıkıntı. Ve Uluslararası Enerji Ajansı'ndan bir plan yayınlandı bu konuda, enerji güvenliği konusunda Avrupa'nın 10 maddelik. Bu planın öne çıkan başlıkları, amacı nedir biraz anlatır mısınız?
Yani enerji piyasasında bir kriz önlenmesini kapatacak bir plan 10 tanelik Uluslararası Enerji Direktörü Fatih Birol'un sunduğu. Burada açıkçası ağırlıklı olarak tüketicilere mesaj var.
Hı hı.
Yani tüketicilerin arabalarını işte her zaman kullanmaması, evlerinden 3 gün en azından çalışması, yani petrol tüketiminin azaltılması, tüketici ayağında azaltılmasını öneren bir plan.
Evet.
Aynı şekilde de devletlere de, ülkelere de şunu söylüyor, public transportation dediğimiz, yani toplu taşımayı teşvik eden bir çalışma yapın mesajı veriyor. Ama ben bunun bu kadar çok etkili olacağını tahmin etmiyorum açıkçası.
Biraz bireysel önlemlere yönelik birkaç adım var öyleyse. Peki hep Çin diyoruz ama biraz önce siz de işaret ettiniz ya, sadece Çin değil. Sonuçta bir Batı bloku karşısında bir Doğu bloku gibi bir görüntü var. İran var, Hindistan var, Pakistan var. Hindistan'la ilgili bir haber mesela bugün basına yansıdı ki Rusya'dan 3 milyon varil petrol aldıklarına dair. Dolayısıyla bu noktada nasıl değerlendirirsiniz Rusya'nın pozisyonunu yine Batı bloku karşısında?
Şimdi tabii Rusya'nın da kendi stratejik konumuna baktığımız zaman Hindistan'la, Çin'le, İran'la, diğer ülkelerle yakın ilişkisi var.
Hı hı.
Sadece ticari değil, savunma anlamında da, yani Hindistan'ın savunma anlaşmaları da son zamanda artmıştı Rusya'yla.
Hı hı.
Ve şunu da hatırlatmakta fayda var. Yani Doğu ve Batı blokuna baktığımız zaman Hindistan örneğin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Rusya'nın kınanmasıyla ilgili kararda çekimser kalmıştı.
Hı hı.
Ve burada da biraz rengini belli etmişti. O nedenle Hindistan net şekilde Rusya ile ben ilişkilerime devam edeceğim mesajını veriyor. Tabi burada Amerika Birleşik Devletleri bu konuda mutlu değil. Yani petrol alımı olmak üzere farklı ticari ilişkiler Rusya'nın işine yarayacağı için Biden yönetimi mutlu değil. Hatta şu anda Amerikan Kongresi'nde, ki burada çifte standart yaşanmıştı, Türkiye'ye S-400 konusunda yaptırım uygulandı ama Hindistan'ın da böyle bir adımı ve anlaşması vardı. Hindistan'a karşı böyle bir adım atılmamıştı. Şu an itibariyle Kongre'de Hindistan'a da S-400 konusunda yaptırım uygulansın sesleri çok yükselmeye başladı. Yani Hindistan'a karşı da Biden yönetiminden bazı adımlar sert olmasa da gelme ihtimali çok yüksek.
Evet. Peki son günlerde yine dikkat çeken bir açıklama ABD Başkanı Biden'dan Rusya Devlet Başkanı Putin'e yönelik geldi ve savaş suçlusu olarak nitelendirdi. Yine ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın bir açıklaması var. Bu açıklamanın devamı niteliğinde bu bir savaş suçudur, delilleri topluyoruz şeklinde. Peki bu açıklamalar yavaş yavaş nereye doğru işaret ediyor diye sorsam size, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yönelik bir takım adımlar, yaptırımlar söz konusu olabilir mi?
İlerleyen süreç.
Şu anda Uluslararası Adalet Divanı olmak üzere bazı uluslararası platformdaki komitelerde bir soruşturma veya izleme gözleme zaten komiteleri oluşmuş durumda veya açık oturumlar olmaya başlamış durumda.
Hı?
Kesinlikle bilhassa uluslararası düzeyde Rusya'nın, bilhassa Putin'in savaş suçlusu olması konusunda bazı adımlar atılabilir. Zaten Başkan Biden olmak üzere yönetim delilleri topluyoruz demesi çok önemli. Çünkü her gün Amerikan medyasında sivil katliamlar, çocuk, kadın, yaşlı, günde 30-40 tane sivilin öldüğü bir savaştan bahsediyoruz ve Rusya bu konuda hakikaten çizmeyi aştığını belirtiyor Biden yönetimi. Bu delillerle beraber ciddi bir kanıtla Uluslararası Adalet Mahkemesi veya ceza örgütlerine giderek belli adımlar atabilir. Tabii bu Putin'i ne kadar bağlar, ne kadar cezai bir yaptırım olur bu soru işareti ama Biden sembolik de olsa net şekilde Putin'in üzerine daha da çok gidecek hukuki anlamda da.
Bu anlamda. Peki ama bu adımların emsal oluşturma özelliği de olabilir tabii, değil mi? Dünyanın pek çok noktasında özellikle son yüzyılda yaşadığımız bir takım işgaller, sıcak savaş ortamları ile ilgili de emsal karar oluşturabilir belki. Olabilir mi böyle bir şey?
Kesinlikle olabilir. Geçmiş dönemde Sırp lider olmak üzere böyle kararlar alınmıştı. Ama Rusya'nın konumu farklı. Sizin de değindiğiniz gibi Rusya yalnız değil. Rusya bir Kuzey Kore değil. Rusya bir İran değil. Rusya'nın da ciddi müttefikleri var. Ve bunu Putin evet diye kabul edeceği zaten beklenmemeli ama sembolik de olsa böyle bir kararın alınması uluslararası kamuoyunda Putin'in en azından liderliğini daha da çok sorgulayarak böyle bir etiketle dünya tarihine geçecek bir Rus lider olarak görebiliriz.
Evet, işte bu anlamda yakın tarihe, geçmiş tarihe yönelik emsal de oluşturabilir. Başka adımlar da belki sonrasında atılabilir başka devletler tarafından diye yorumlayabiliriz belki. Peki son olarak sahadaki son durumu öğrenelim mi sizden? ABD istihbarat raporlarına göre Ukrayna'ya da bilgi veriliyor değil mi düzenli olarak bu anlamda? En son Kiev'e çok yakındı Rusya birlikleri, hala öyle mi? Orada bir yavaşlama mı var? Son durum nedir sahada?
Şu anda Pentagon raporları ve istihbarat raporlarının paylaştığı bilgiler doğrultusunda Rus askerinin moralinin bozuk olduğu öncelikle belirtiliyor. Yani lojistik sıkıntılar var, uzun konvoylarda sıkıntı var. İstedikleri ilerlemeyi sağlayamadılar şu anda Ukrayna'nın birçok yerinde.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda tabii ana amaçları Mariupol olmak üzere Karadeniz blokunu tamamen Rusya'nın hakimiyetine geçirmek. Bu anlamda da Mariupol olmak üzere güney tarafındaki birçok şehre büyük saldırılar yapıyorlar. Sivil, asker demeden büyük katliamlar yapılıyor. Ama yavaş bir ilerleme olduğu, Putin'in çok başarılı bir işgal adımı yapamadığı ile ilgili bazı bilgiler geliyor. Ama bununla beraber 1000'in üzerinde işgal başladığından beri de füze saldırısı yapıldı. Hem Ukrayna içinde hem Rusya'dan atıldığı belirtiliyor. Tabii bunların hem sivillere hem de altyapıya zarar verecek şekilde de planlandığı belirtiliyor. Genele baktığımızda Ukrayna ordusunun büyük bir direniş gösterdiğiyle ilgili de istihbarat raporlarında birçok bilgi var. Aynı şekilde Biden yönetiminin yeni açıkladığı 800 milyon dolarlık askeri yardım. Bunun içinde hafif çapta dronlar olmak üzere müthiş bir askeri mühimmat desteğinin olacağını Biden açıkladı. Ve geçen haftadan beri toplamda 1 milyar dolarlık askeri yardım ve finansal destek vereceğiz dedi Başkan Biden. Yani Batı ve Amerika Ukrayna'ya her anlamda destek veriyor. Tabii Rus ordusuyla ne kadar mücadele eder soru işaretleri var. Rus ordusunun gelecek hafta belki yeni askeri takviyeleri Rusya tarafından Ukrayna'ya getirme ihtimali söz konusu var. Karadeniz'de Rus donanmalarında bir hareketlenme, bazı füze saldırılarının Rus savaş donanmalarından atıldığını belirten raporlar var. Yani maalesef bu işgal ve savaş devam edecek. Yani haftaya veya bir ay içinde biteceği görünmüyor. Müzakereler konusunda dün Başkan Biden yönetiminden açıklamalar vardı. Diplomatik müzakereler dikkat çekici ama Putin'in çok samimi olduğunu görmüyoruz. Yani çok sonuç odaklı çıkmıyor bir şey açıklamasında bulundu. Ve dediğim gibi şu an itibariyle Putin yavaş da olsa Kiev yakınlarında ordusu ve belli noktalarda da hakimiyeti ele geçirmiş gibi görünüyor. Şunu da belirtti Burçak Hanım. Rusya ele geçirdiği şehirlerdeki belediye başkanlarını tutuklayarak kendi adamlarını koymasının da bir politik terör olduğunu belirtti Biden yönetimi.
Evet. Evet.
Ve bu da dikkat çekici. O nedenle kendi yönetimiyle de hakimiyet sağlamaya çalışıyor Rusya.
Terör taktiği olarak yorumladı değil mi Dışişleri Bakanı Blinken? Peki o zaman hani savaş suçlusu deniyor Putin için. Yakında Rusya terörist devlet de ilan edilebilir mi ABD tarafından? Bu açıklamalar sonrasında.
Evet, yani biz sivil katliamların bilhassa daha fazla arttığını görürsek ve Putin durmazsa Rusya'ya her anlamda terör suçlaması getirilebilir. Ama dediğim gibi Rusya'da tek değil, Amerika'dan gelen bu açıklamalara pek riayet etmiyor. Çok da umursamadığı görülüyor. O nedenle Amerika Batı ne derse desin Putin'i şu an itibariyle yaptırımlar dahil olmak üzere çok durduracak bir mekanizma yok.
Evet, öyle bir şey yok, görüntü yok. Zaten o bölge sanki Batı ve Doğu arasında çok, çok çeşitli ülkelerin dahil olduğu böyle daha geniş çaplı bir mücadele alanı gibi görünüyor. O yüzden bugünden yarına sonuç almak ya da sona ermesi keşke mümkün olsa ama pek öyle görünmüyor. Ve Türkiye'nin rolü, giderek artan rolü dikkat çekiyor. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin'le ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile yaptığı görüşmeler, yine Türk Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun yaptığı, mevkidaşlarıyla yaptığı görüşmeler öne çıkıyor. Bu anlamda ABD'de Türkiye'nin bu rolü nasıl değerlendiriliyor?
Son bir haftada Biden yönetiminden bir memnuniyet var. Yani Türkiye'nin diplomatik çabalarını takdir ediyoruz açıklamaları geliyor. Bilhassa Ukrayna ile olan yakın ilişki olmak üzere bir çaba. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bölgeye gitmesi, Ukrayna Dışişleri Bakanı ile de Ukrayna içinde görüşmesi olmak üzere birçok çabası var. Bu da Batı tarafından, Amerika tarafından memnuniyetle karşılanıyor. Haftaya 24 Mart'ta NATO zirvesi olacak, olağanüstü toplanıyor. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden da bu toplantılarda aynı ortamda olacaklar. Yüz yüze görüşme beklenmiyor. Ama Biden yönetimi tarafından NATO üyesi olan Türkiye'nin bu çabalarının takdirle karşılandığını ve bilhassa Dışişleri Bakanı'nın Rusya hazır, yani Zelenski ile Putin'in bir yüz yüze görüşmesine sıcak bakılıyor mesajı da Amerikan medyasında yankı buldu. Tabii eğer Putin ile Zelenski'yi Türkiye liderliğinde bir görüşme imkanı sağlanırsa bu uluslararası kamuoyunda da büyük bir yankı yapacağı kesin.
Evet, bir araya gelirse iki lider Türkiye arabuluculuğunda. Peki eklemek istedikleriniz var mı son olarak?
Son olarak Amerikan piyasalarında da şu anda Rusya işgaliyle ilgili birçok inişli çıkışlı petrol fiyatlarında adımlar var. Anladığımız kadarıyla Biden yönetimi kendi petrol rezervlerinden yeni bir serbestlik kararı çıkartabilir. Çünkü petrol fiyatları hala artmaya başlıyor. Yani enerji krizinin daha da büyüme ihtimali ve korkusu var. Bu savaş uzadıkça piyasalara da çok olumsuz etkisi olacak. Tabii buna Türkiye'nin yankıları da ne olacağını bakacağız. Yani biz sadece savaş olarak bakıyoruz ama savaşın hem Türkiye'ye hem bölge ülkelere hem de genel olarak global piyasalara etkisi de çok yakından takip edilmesi gerekiyor. Çünkü hepimizi kişisel olarak da etkileyecek durumlar. O nedenle Biden yönetiminin ve uluslararası örgütlerin atacağı piyasaları rahatlatma anlamında atacağı adımlar da dikkatlice izlenmesi bence çok gerekiyor.
Evet, işgal başlaması sonrasında atılan en etkili, en önemli adımlar, verilen en fazla ağırlık ekonomik yaptırımlar noktasında oldu. Dolayısıyla şu anda sanki ağırlık noktası, evet işgal orada devam ediyor ve çok ciddi bir insani kriz yaşanıyor. Mülteciler sorunu var aynı zamanda, çok ciddi rakamlara ulaşmış durumda ama ağırlık merkezi çok fazla ekonomik sonuçlarına, yaptırımların ekonomik sonuçlarına kaymış durumda. Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta artık 3 hafta geride kaldı, bir aya doğru gidiyor. Son durumu, gelişmeleri konuştuk. Washington'dan, Washington DC'den Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.